Görme engelliler için betimlemeli erişilebilir gitar eğitimi. Ders on sekiz. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da mi teline devam ediyoruz. Yavaş yavaş artık mi telini bitirip si'ye geçeceğiz. Yine dört dörtlük bir parçamız var. Parçamızı öncelikle bona şeklinde mırıldanarak seslendirelim. Son, iki, üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, sol, mi, fa, sus, ki, mi, mi, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, mi, sol, fa, mi, ki, sus, ki. Evet, şimdi parçamızı bir de solfejle seslendirelim. Son, iki, üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, sol, mi, fa, ki, es, ki. Mi, mi, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, mi, sol, fa, mi, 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 ki. Yani şöyle bir melodi çıkacak arkadaşlar ortaya. Na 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 ra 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 na ra ra. Na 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 na. Bu tarzda bir melodi çıkacak. Şimdi notayla söyleyerek çalalım. Son, iki, üç, dört. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, sol, mi, fa, ki, es, ki, mi, mi, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, mi, sol, fa, mi, ki, sus, ki. Şimdi de notasını söylemeden çalalım arkadaşlar. Hazırız, birlikte çalabiliriz. Son, iki, üç, dört. iki.
Son mi'miz iki vuruştu ve sonrasındaki iki vuruşluk susu elimle mi telini, iki elimle mi telini kapatarak susturmuş oldum. Evet arkadaşlar, bugün dersimizi bitirirken size yine başka çok güzel bir klasik gitar eseri önereceğim. Eserin ismi Asturias, bestecisi ise Isaac Albeniz. İspanyol bir besteci. Parçanın ismi Asturias. Türkçe karşılığı efsane anlamına geliyor. Leyend veya Leyenda şeklinde de anıldığı oluyor. Birazcık size çalmaya çalışayım. Böyle gidiyor arkadaşlar. Çok nefis bir eser. Eserin aslı piyano için öyle yazılmış ve başka bir tonda sol minörde yazılmış. Ama mi minöre uyarlanmış. Uyarlayan kim? Yine büyük bir İspanyol gitar ustası Andres Segovia, ki Andres Segovia hem çok iyi bir gitar yorumcusuydu hem de klasik gitarı gitar yapan bir büyük ustaydı. Çünkü ne yaptı?
Bugüne kadar sadece bir eşlik enstrümanı olan gitarı, yani sadece akor atmaya yarayan gitarı solo bir enstrüman haline getirdi ve klasik müziğin önemli bir müzik aleti haline getirdi. Yani gitara bir kimlik kazandırdı. Birçok klasik müzik eserini gitara uyarladı ve bestecileri teşvik ederek gitar eserleri yazmalarını sağladı. Asturias'ı Andres Segovia'dan ya da John Williams'tan veya başka birçok gitaristten dinleyebilirsiniz. Sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Çok selamlar, sevgiler.